Gençler üçüncü sorumuz. Ee, birinci cümleyi bularak başlayacağız biliyorsunuz. Tespit cümlemizi. Birinci cümleden şöyle başlayalım. Mühendishane-i Berrümayun, Mektebi Fununu Harbiye-i Şahane ve Mühendishane-i Bahrümayun, yani Kara Okulu, Denizcilik Okulu, Mühendislik Okulu, resim derslerinin önem kazandığı okullar olmuştur. Resim derslerinin önem kazandığı okullar olmuştur. Ee, bundan önce sanırım okullardan bahsetmiş. Bakalım. Askeri alandaki gelişmelere öncü olması açısından da askeri okullar açılmış. Bakın Kara Harp Okulu dedik, Deniz Harp Okulu dedik ve birçok okulda resim sanatında da çok önemli gelişmeler yaşanmıştır. Daha sonra bunu söyleyecek. Çok bariz. Ama hala birinci cümlemi arıyorum. Üçüncü cümlem. Bu okullarda okuyan gençlerden asla okunmaz. Hangi okullar? Bu okullar. Hatta yani birinci cümleyi ararken şu bağlantıyı da gördük. Bir sürü okul saydı. Bu okullarda okuyan gençler dedi. Aslında derdimiz birinci cümleyi aramak ve hala birinci cümleyi arıyorum gençler. Yani üçüncü cümleyle kesinlikle başlamayacak. Zaten bana şöyle seçeneklere baktığımız zaman ya dörtle ya da iki ile başlayacak diyor. İkisinden birine karar ver diyor. Yani ya şununla başlatacağım metnimi ya da bununla başlatacağım. Zaten bununla başlamayacağını siz de bulabilirsiniz demiş. Ya da demişim. Bu okullarda okuyan gençlerden resme ilgi duyanlar taş baskı boyayarak çalışmaların temelini oluşturmuşlardır. Çalışmalar yapmışlar, taş baskı boyamışlar. Osmanlı on sekizinci yüzyılın başına itibaren kendini her alanda gelişime açmıştır. Hmm. Şimdi bu mu daha genel bir bilgi yoksa şu mu daha genel bir bilgi? Hangisi, hangisi birinin diğerinin örneği olabilir? Hangisi diğerinin alt başlığı olabilir? Bu anlamda düşünelim. Ayrıca bu çalışmaların dışında aynı zamanda bakın üçten sonra da beş bağlantısı yok mu? Bir taraftan birinci cümleyi buluyoruz diyorum hala ama metni de yapmaya başladık. Bu okullarda okuyan gençlerden resme ilgi duyanlar taş baskı boyayarak çalışmaların temelini oluşturmuşlardır. Ayrıca bu çalışmaların dışında Yıldız Sarayı bahçesini konu alan resimler Türk sanat tarihi açısından çok mühim e, bulunmuştur. Gençler dördüncü cümlemizi şöyle yapsak bir deneyelim mi? Aslında diğer sorularda hatırlarsanız hep birinci cümle olmayanları bulduk. Birinci cümleyi tespit ettik ama burada metni okurken bir taraftan da bağlantı kurduk. Şöyle deneyelim. Osmanlı on sekizinci yüzyılın başına itibaren kendini her alanda gelişime açmıştır. Her alanda gelişime açmış. Siyasi, sosyal, kültürel, askeri. Askeri alandaki gelişmelere öncü olması açısından da askeri okullar açılmış. O alanda da kendini açmış. Birçok okulda resim sanatında çok önemli gelişmeler yaşanmıştır.
Mühendise, Mühendishane-i Berri Hümayun, Mektebi Fünunu Harbiye Şahane ve Mühendishane-i Bahri Hümayun resim derslerinin önem kazandığı okullar olmuştur. Bu okullarda, bu okullarda yani bir sürü okul saydı. Okuyan gençlerden resmi ilgi duyanlar taş baskı boyayarak çalışmalarının temelini oluşturmuşlardır. Ayrıca bu çalışmaların dışında, çalışmalar dedi ya, işte bağlantı var her birinin, çok kolay ipuçları var. Ayrıca bu çalışmaların dışında Yıldız Sarayı bahçesine konu alan resimler Türk sanat tarihi açısından çok mühim yer bulmuştur. Yani direkt seçenekten değil, çok rahat bir şekilde kendimiz de yapabiliriz. Yani hiç vermese de bu seçenekleri çok rahat bir şekilde kendimiz de bulabiliriz gençler. dört, iki, bir, üç, beş olması gerekiyor. Yani sorumuzun doğru cevabı Adana. Üçüncü sorumuz gençler.